2017'de akciğerimde sıvı birikmesi sonucu hastaneye gittim. Eklem ağrılarım arttı. Göz kuruluğu, kızarıklar başladı. Sonra beni romatolojiye gönderdiler. ASO değerlerim, CRP değerlerim yükselmişti. Önce bana Sjögren dediler. Sonra romatoid artrit tanısı kondu. Verdikleri ağır kimyasallar bir faydası olmadı. Ne önerirsiniz? Harpago. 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 Nerede? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bugün Hacı abi ha. Harpago. Boswellia. Harpago setigiye. Harpago şeytan pençesi kökü. Afrika'nın Namibya çöllerinde yetişir. Almanya'da birçok yüzlerce firma harpago damlası, drajesi, kapsül üretince Alman hükümeti ne oluyor dedi. Gerçekten bu etkili mi değil mi diye test etti. Artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji, her türlü romatizma hastasının 1024 kişi üzerinde Alman Sağlık Bakanı test etti. Ağır hastalar. Gerçekten de iyileştiğini görünce herkese onay verdi. Freiburg Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kubrinski, bu kadın binlerce artrit, artroz, fibromiyalji, ankilozan spondilit ağır rahatsızları tedavi etti. Biz bununla sistemik lupus, Behçet gibi ağır vakaları Sjögren tedavi ettik. Sorun değil. Harpagophytum procumbens. Tabii ki Boswellia aynı şekilde her türlü romatizmaya karşı. Şimdi bunun Devil Claws gavurcası. Bakalım Almanlar, Amerikalılar ne yapmış? Devil Claws. Devil Claw. Şeytan pençesi. Devil Claw. Devil Claw. Sübhanallah. Tam bu üçkağıtçı bu Amerikalılara vallahi billahi tillahi. Yemin ediyorum. Adamlar içerisine bitkinin tozunu koymuş, kökünün tozunu. Harpagophytum procumbens and or veya cumbens de olmayabilir diyor yani. Harpagophytum zifheri başka bir türü daha var, o da olabilir diyor. Yani ne koyduğunu da bilmiyor. 400 miligram diyor. 500 miligram kök koymuş. İyi de Bu da şu kadar ekstrakta 4'te 1 oranda ekstrakta eşittir. Öyle bir şey yok. Destilasyonla damıttığınız zaman bazı etken maddeler çözülürken bazı etken maddelerin çoğu çözülmüyor. Destilasyonla, ekstraksiyonla. 500 miligram bitki tozu eşittir 4'te 1 oranında ekstrakt anlamına gelmiyor. 10'da 1 de gelmiyor. Bazen 21 de oluyor. Şu kadara şu kadara eşittir. Bitki tozu şu kadar ekstrakta eşittir diyor. Yalana dolana bak. Ucuz işçilik. Gerisi boş ha. Amerikan'ın üretmiş olduğu kapsüllerin içi nişasta dolu. Başka bir şey yok. Evet. Ben ne yaptım? Böyle konuşuyorum bol bol ya. Bir. Aslan şeytan pençesi kökü ekstraktı 500 miligram. 2. Akgünlük ekstraktı 100 miligram. Isırgan kökü, ısırgan otu ekstraktı, söğüt ekstraktı, uş yaprağı ekstraktı, at kuyruğu ekstraktı, ayrı kökü ekstraktı, zeytin yaprağı ekstraktı, civan perçem ekstraktı, sarı kantron ekstraktı, artı bor, çinko, magnezyum vesaire. Dünyada benzeri olan var mı Gökçe? Yok. Kadıncağızın birisi 15 sene önce namaz kılamıyor, eğilemiyor, bükülemiyor, oturduğu yerden namaz kılıyor. Zehra Hanım, Zonguldak'tan. Kızı var burada. Ürünleri gönderir misiniz anneme? Gönderir, sorun değil. Gönderdik, gönderdik. 6 ay sonra bir kadın geldi. Benim ofisim aşağıdaydı. Giriş katında. Gökçek siz misiniz? Benim dedim, buyur. Niçin geldim buraya? Nereden bileyim ben niçin geldim? Ben dedim şikayetçi mi acaba? Ne diyor derdine? Şikayetçi olan olmaz bizde pek. Öyle asabi asabi. <laughs> Dedi ki teşekkür etmeye geldim. Nasıl teşekkürse bu. Elinde bastonla. Allah sizden razı olsun. Namaz kılamıyordum. Oturarak namaz kılıyordum. Şimdi geziyorum elimde bastonla. Değil gezmek. Namaz bile kılamıyordum diyor. Şimdi bastonla geziyorum. Gezmeye geldim diyor. Sana uğradım. İyi ettim maşallah. Sorun değil. Gökçek var, problem yok. Ankilozan spondilitten dolayı 19 yaşında genç yavaş yavaş kamburlaşmaya başlamış. Futbol oynayan genç futbolu bırakmış. Sevdalı futbola. Futbol oynamadan duramıyor. Futbol oynayamıyor. Ankilozan spondilit. Birçok ilaç kullanmış, bir faydası görmemiş. Ben aradım. Ne yapabiliriz? Sorun değil. Gökçek var, problem yok dedim. Ne kadar? Ankilozan spondilit başka bir şeye benzemez. Omurların kilitlenmesi, kireçlenmesi, kaynaması.
Tedavi ederiz. Omur kürek kemiği de olabilir. Omur kalça kemiğiyle de kaynaklanabilir. 6 ay sonra telefon etti. Hocam buyurun. Ne yapıyorum biliyor musun? Ne yapıyorum? Nereden bileyim? Futbol sahasında top oynuyorum. Oh maşallah. Adam tekrar top oynamaya başladı. Bitti gitti. Hiç sorun değil.